Zaman o arenaya
Ya beni ne olur, yani beni ne olur, yani benden sonra gelen manken şarkıcılarla adlandırmasınlar. Yani onlarla kıyas ya da ne bileyim onlarla işte yok o öyle yapmış, o klibini böyle yapmış. Onlarla anılmak istemiyorum ben.
mesela
Bunları konuşmak için onların bir 10 sene daha emek vermesi lazım. Çok şeyler yapması lazım, çok çalışmaları lazım. Hiç 10 sene sonra onların hiçbirini göremiyorum ben. Bana öyle geliyor yani, sanki yapamayacaklar gibi.
senin onlardan farkı ne?
Sence 10 sene ayaktaysam ve şarkılarım hala milletin dilinde.
Ebru Destan'la
Benim ya onlar arkamdalar, çok arkamdalar. Yani beni onlarla ne olur kıyaslamasınlar.
niye kıyaslamasınlar?
Ben ya öyle oluyor. Mankenlikten gelen kim var? DEMET AKALIN işte, ya isim vermiyorum. O bu X falan.
Yüreğim yanar deli ateşlerde, yanıyorsa bunlara sebep sensin. Gün olur da karşıma cehennemde çıkıp Allah'ından tokat yersin.
Sarılmandan belli, kıracan mı belimi? Çok canım acıdı, çeksene elini.
Aşk yaşanmaz sevişmeden, gizli gizli görüşmeden, kavgası bile tatlı olacak, zevkini çıkar barışmam öpüşmeden.
Var bir fark demek.
Bu sene de biz yaşamalıyız devlerin o büyük aşkını, sana bayılan biri olarak en büyük hakkın bana ne, bana ne.
Önündekiler kimler?
Ya önümdekiler Hande Yener var, güzel arkadaşlarım Gülşen var ama onlar değil yani. Yani ben bir sonraki albümde belki sonra başka tarafa da kafa tutabilirim ama şu an haddimi biliyorum, öyle bir şey yok yani. <laughs> Ya yani bir albüm sonra ben ilk 5'in içindeyim. Bunu kimse şey yapmasın yani.
Bir albüm sonra başka yerlere kafa tutabilirim dedin.
Evet.
Neresi o başka yerler?
İnşallah daha çok hırslandığım ve böyle çok çalıştığım zaman oraya ya. <laughs> Oraya yani.
Neresi orası?
Bir albüm sonra oraya kafa tutarım yani.
Kimler var orada?
Küçük bir süperstar olmak <laughs> istiyorum. Hadi keşke olabilsem yani.
Bana şu anda ilk üçte yer alan isimleri sayar mısın?
<laughs> Ne açıdan? Hani eskiler mi yeniler mi?
Niye aç? Ha, yeniler.
<laughs> Yeniler.
Bana bir ilk üç sayar mısın?
Ya saymayayım.
Lütfen.
<laughs> Vallahi saymayayım.
Ama bu önemli yani, hedefin olan yerde kimler var?
Ya hedefim olan yerde ya saymayayım, boş ver. Ya ondan sonra sizin bu gazete şeylerinize taşınıyor. Yok yok.
Hiç ama lütfen. Şimdi sen birisiyle ilgili olarak polemik yaratacak söz söylemiyorsun.
Ha.
Fikrinle ilgili olarak bize bir beyanatta bulunuyorsun. Diyorsun ki Türkiye'de bana göre
Ama hayır yani benim örnek aldığım insanlar şimdi yani o yeni jenerasyonla alakası yok. Ya benim örnek aldığım insanlar işte Ajda Pekkanlar, Sezen Aksu'lar.
onlarla aynı yere gelemezsin zaten.
Ya o gelebilirim demiyorum. Benim örnek aldığım insanlar onlar diyorum.
<laughs> Ben sana sadece yeni jenerasyondan bana ilk üçü söyler misin diyorum.
Ya yok, polemik olur, söylemeyeyim, boş ver.
Niye polemik olsun Demet?
<laughs> Ama onlar da arkadaşlarım, şimdi bir tanesini saymam, bir tanesi kırılır. Olmaz yani.
Müzikal bir röportaj yapıyoruz.
Tabii ki ilk sırada tabii ki benim için her zaman Yıldız Tilbe var.
Yar yanına geleceğim, yar seni hep seveceğim.
2
Hande Yener.
Sevmedim fikrini aklından çıkar. Bilgini gelenler eski aratıyor.
3
Üçe kimseyi koyamadım.
Var 3.
<laughs> 3 yok. 3 için adaylar olabilir sadece.
Adayları söyle.
Yok hayır. Oo Şafak ya.
Ama niye?
<laughs>
Bu senin müzikal duruşun açısından beni meraklandırıyor.
Neden? Çok merak iyi bir şey değildir.
Çünkü hedefin olan yerde kimler var onlara bakacağım.
İlk iki yeterli sen. 3 için bence 3 vallahi yok.
Tamam.
Sadece adaylar olabilir.
Sen Yıldız Tilbe ve Hande Yener'i geçebilir ve bir numara olabilir misin?
Yıldız Tilbe'yi geçmek biraz zor. Öyle bir yeteneğimiz ve o kadar muazzam bir sesimiz yok.
Hande Yener?
Ama ilk üçe gireriz. Ya hiç öyle şeylerim yok ya. Ne geçebilirim falan demiyorum.
<laughs> Orada iddia var.
Yok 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 yok.
O var, var, var.
Vallahi yok. Yok yok yok. Akeş rakibimse teşekkür ederim. Bu da benim için bir iltifattır yani. <laughs> Ama onun kaç tane güzel patlamış albümü var.
Oreo.
Kaç tane güzel şarkıları var.
Kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Sen yoluna, ben yoluma. Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
İşte benim bir iki albüm daha ihtiyacım var yani ona. Bir iki albüm daha böyle bir 5-10 tane daha şarkım bütün dillere düşerse evet o zaman tamamdır derim kendim için.
Bu sene de biz yaşamalıyız devlerin o büyük aşkını. Sana bayılan biri olarak en büyük hakkın bana ne bana ne.
Ben her zaman için senin bir önceki albümünde şu yorumu yapmıştım. Demet Akalın vasat bir şarkıcı ama güzel bir şarkı dedim. Bir önceki albümündeki şarkı, çıkış şarkın hangisiydi?
Unuttum.
Unuttum, evet.
Unuttum boyunu posunu, huyunu suyunu, bu aşkın sonunu. Dönersen yalanla dolanla, utanma sıkılma bu eski huyun.
Son albümüne baktığımda Demet Akalın artık nereye gitmesi gerektiğini biliyor dedim.
Biliyorum değil mi? O zaman bir sonraki albümde seni daha çok şaşırtacağım. O zaman tamamdır diyeceksin yani. Bu işi bitirmiş bu kız diyeceksin İnşallah.
Ama vasat şarkıcı olmayacaksın.
Ya vasat şarkıcı değilim, yapma Allah aşkına, o kadar da değil yani.
Hayır, şimdi seni bazılarıyla kıyaslıyorlar ya, onlarla, hayır mümkün değil canım, onlarla kıyaslamaları abesle iştigal bir durum.
Ha, orayı. <laughs> O. Ha, yok.
Ben sektörel olarak senin iddian noktasında olması gerekeni söylüyorum.
Hı. Bir sonraki albümde inşallah daha iyi olacak her şey benim için. Ama söylediğini kulak arkası etmeyeceğim.
Zaten bir anda sevmiştim seni, çok geçmez unuturum. Beni deliler gibi sevecek aşık bu aralar bulurum.
Seni hangi kulvarda değerlendirmemiz lazım? Yani sen bir pop müzik sanatçısı mısın, şarkıcısı mısın ya da diğer taraftan pop fantazi mi, nedir yani?
Fantazi okumuyorum aslında. Yalnızımı sırf kendimi tatmin etmek için okudum.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Ah, tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Ve bu albümde de bir tane böyle tam okkalı bir Türk sanat müziği okumak istiyorum mesela. Enteresan bir şey yapmak istiyorum.
Yeni albümünde.
Yeni albümde öyle bir şey yapacağım.
Peki ama nereye koyalım? Yani Demet Akalın, pop şarkıcısı.
Ben popçuyum tabii ki yani. Onu pop şarkıcısı olarak artık öyle istiyorum.
Bana Döneceksin de arabesk formlar içeren bir şarkı.
Biraz o Yıldız Tilbe'nin ne diyeyim, Yıldız Tilbe tarzı olduğu için şarkı öyle ama Yalnızım'ı kesinlikle ve kesinlikle ben kendimi tatmin etmek için okudum.
Neden? Neden?
Yani bugün Kenan Doğulu da eski parçalardan işte böyle hani arabesk tarzında şarkılar okuyor.
Ne istediğini bilmiyorsun, çağırınca gelmiyorsun. Neden laftan anlamıyorsun? Deli yarim.
Aynı kadeh aynı mey, bir tad alamıyorum. Allah'ım bu nasıl şey, sarhoş olamıyorum.
Ve bu albümde de yapacağım. Yani yeni albümde muhakkak ve muhakkak çok sevdiğim mesela bir tane Türk sanat müziği var. Onu kendim için okuyacağım.
Her şeyi okumak biraz kimliksizlik değil mi?
Ya her şeyi ya muhakkak ama benim öyle bir iddiam yok.
Yani sanat müziği başka, arabesk başka.
Yani ben hani Türk sanat müziği okudum da ben as solist olacağım, işte gazinolarda şöyle neonlar. Öyle bir derdim yok yani. Onu tamamıyla keyfim için okumak istiyorum ya. Ya da insanlara belki de evet bu kız bunu da okuyormuş dedirttirmek için.
İbrahim Tatlıses'in kariyerindeki yerine.
Benim kariyerimde.
Evet.
Sadece bir klibinde oynadım ve bir şarkısını söyledim.